Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Free Fire'a devam ediyoruz. Valla İzban'da bile video çekiyorum. Olur mu? Yani yani ne diyeceğimi unuttum ya. Neyse. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu adamda neden A K kırk yedi var ya? Varsa ben neden kullanamıyorum? Ses mi kısıldı? Neyse. Bir dakika elli bir saniye. Bir dakika. Abi. Çağan'ın da Çağan yani B V M T V kanalına da abone olmayı unutmayın. Valla ben de onu doğru düzgün söylemeyi bilmiyorum. Öyle bir kanal adı ki. Arkadaş. Hadi şimdi başlayalım. Başka bir şekilde yumruk salladım. Adam görünmez bir şekilde bir şeyi insana yumruk attı.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Bu nasıl bir şey ya? Bir. El. La. Ben merkezdeki evlere gidiyorum daha çok. Hayır. O tarafa gitme. Oradan düşemem. Orada bir tane silah var. O ne? Oo, beş yüz şey mi oldu? O kadar değil. Size bunu göstermek istiyorum. E, dürbünlü silah severiz. iki x. Kim sıktı? Ben sıktım doğru.
Hadi. Hadi. Hayvan gibi. Canım öyle bir gitti ki. Neyle sıktı bana ya? Bununla mı sıktın? Güzelmiş silah. dört x dürbünlü silahına bıraktı adam. E, yamuk mu lan? Bir dakika. Tamam, çoğu şeyi alabiliyoruz buradan. İyi. Bu, bu arada bu silah güçlü. Ücretsizden bundan alırım. Ne diyor? Kim buna vuruyor? Hadi. Bak git, nereden vuruyorsun? Her yerim kapalı. Neyse. Adam nereye çıkmış? Oha. Buna dürbün lazım.
Double kill.
Hihihi. Adamı kafadan indirdim. Beni ne sandınız? Hareket ediyorum. Ne oluyor?
Sayın yolcularımız, can güvenliğiniz için raylara inmeyiniz.
Pardon. Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Oğlum nereden sıkıyor?
Triple kill.
Oğlum. Bir mermim kalmış. Nereden vuruyor?
Quadra kill.
Abi.
Katana var. Öldürmem lazım. Katana. Abi dur ya. Şundan yok bende. Oyun P U B G Mobile gibi ilgili. Ben nedense P U B G Mobile oynayamıyorum. Ya Fingen. Ha bir tane şeyim oldu. Oha.
Dominating.
Ya onu neden sordum ben? Silahım Allah'tan çok iyi.
Unstoppable.
Hava istemiyorum. Pil lazım bana. <laughs> Bu silahı hatırlayanlar biliyor bu silah. Nerede o uçak? Plazmamı ver bana. Taramalı güzel silah. Nereye gideceğimi şaşırdım. Dürbünü çok iyi. Bak bir buna bak. Dürbün değil ama insan görüşüyor ama bir de bu buna bak. Çok iyi. En kötü oyun hatasını fark ettim. Silah çektiğimizde yanlar hani dürbün olmuyor ya. E, e dürbün olmayan yerler de zoomlaşıyor.
Rampage.
Dürbün, dürbün olmayan yerler de zoomlaşıyor. O yüzden yani bu oyun hatasını geliştirin. Ay geliştirin diyorum. Oyun hatasını neden geliştirsinler?
Killing spree.
Oyun maksimum güzellikte. Abi artık bana katana ver ya. Katana istiyorum. Verirsin. Oğlum.
Killing spree.
Hadi. Kaç. Kaç. Daha yirmi beş kişi var bu kadar kişi şey bölge arasında ya. Ben başım ağrıyor. Bomba Z K K F Baba fantastik.
Sanırım geliyor gel.
Hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Az bir kere videoyu durdurdum. yirmi saat sonra geldim. Arkadaşlar ben deli miyim diye sormayın. Evet deliyim. Deliyim. Basbayağı deliyim. Neyse. Diğer oyun ölmüştük. Kaç saat sonra ölmem normal yani. Neyse geldim. O video oyuna başlıyoruz. Başlıyoruz. Hadi. Si por yapıyor. Kim var? Kadar iki vuruştu.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Var diyelim diyelim. Dın dın dın. Pil pil pil. Pil. Elinize çekiyorum. Kamp ateşi. Kamp ateşi sandım şunu. Oyunda kalp mi? A K kırk yedi. Wiu. Piu. Sopam oldu. Bununla insanın kafasına vurduk mu çat. Çatmak. M dört yüz ona. Bakayım mı? Adam olmuyor muyum? A K kırk yedi. Böyle daha hızlı koşuyor.
Krokodilo, şimpanzini, orangutini, ananasini, burberini, oktopusini, labrito bandito. Hele şükür öldü be. Coco Fanto, elefanto, bombati. Bu ya bu mu ya? Ne haber? Coco Fanto. Oo.
Double kill. Triple kill.
Kim bana vurdu? Allah'tan tekrar canlıya bastı. Şerefsiz tam. Ne oluyor ya? Gidelim. Ağaca düşme. Aa! Stardust. Bu sonsuz mu? Bu ne? Oğlum bu ne? Diğeri. Ha bu da güzeldi. Ne oluyor? Ne işe yarıyor? Bombardiro, crocodilo, şimpanzini, bananini, orangutini, ananasini, buberini, Cocofanto, elefanto, bombardi. Ben şunu istiyorum. Bir bakayım buna da. Ya diğer, diğeri. Arkadaşlar.
Aa. İşin ucuna M dört yüz on altı girince yani M dört yüz on altı alaka he? Bu ne? Taramalı ama ben bunu daha çok seviyorum. Yerine plazma bulmuştuk yani. Gene plazma buldum. Ben şimdilik şunu gezeceğim. Çünkü güzel bu. Ha, bunun sınırlı olması lazım değil mi? Şu ne? He, hatırladım. Ama bu da güzel he. Ama ben de bunun, bunun arkasından ateş edebiliyorum. Ama ben bunu istiyorum. Ya ben burada ne yapıyorum adam? M dört yüz on altı T T T T T T T T T T. Koreko tachi. Ama maksimum bu kadar ileri. Et, aa, içeri girince etrafı göremiyor. Koreno. Beş yüz vuracak birisi. Eta.
Quadra kill.
Nasıl kildi? Cocofanto, elefanto, bombardiro, crocodilo, chimpanzini, ananini, orangutini, ananasini, bobarini, octopusini, bobrito, bandito, ispino, goli, bolio. Ne diyorum ben? Gittin mi? Al hav. Nereye gitti? İlla silah mı alıyorsun? Ya gitti ya. Cocofanto, elefanto, bombardio, crocodilo, chimpanzini, bananini, orangutini, ananasini, bobere, blueberrini, octopusini. Bu ne lan? Ha, çok kötü silah. Lan. Bunu bana geri verin. Ya şunu plazma sandım.
Ya plazma dedik, plazma mı oldu ya? Bu arada yendik ya. Ne oldu? Yanımdan birisi geçti sandım. Plazma dedik, plazma çıktı. Plazma dört X. Ve dürbünü en sevdiğim şekilde. Oğlum bu ne? Hiç işime yarayan bir şey yok mu? Ben bunu bununla öldüreceğim. Yok.
Dominating.
Hadi. Ben cam doldurayım orada. Ah, dur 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 dur. Arabayı ver. Bu arabaya binilmiyor mu? Aa, üzdü. Aa, güzel kas. Hadi hızlı. M dört yüz on altı. İşmin Billo bombardino crocodilo şimpanzini şimpanzini. Ben bununla konuşacağım. Çünkü bu tür, bu, bu başka türlü olacak iş değil. Ne oluyor? Patlayacak mı? Oğlum bunun silahtan daha ağır olması lazım değil mi ya? Ben şu an onu sorguluyorum. Bununla daha hızlı, yavaş koşarken bununla bir anda hızlanıyoruz. Bu silahtan daha yavaş olması lazım daha doğrusu. Bombardilo, krokodilo, şimpanzini. B B M T V kanalına da abone olmayı unutmayın. Baran, baram, baram, baram. Pardon. Hemen durdurup geliyorum. Hemen geliyorum. Reklam değildir. Hemen geliyor. Gel. Ne oluyor? Pardon. Oo, kim vurdu? Pu, pu, pu.
Unstoppable.
Stop bu.
Onu almadan hiçbir yere gitmem. Adam da işinden bir istiyor ki güzel şeyler. Bu kadar mı? Bu mu güzel? Ya git. Üzüldüm. Oğlum kişi daha nerede? Ne yapıyorum ben ya? Allah korktum. Korktum. M dört yüz on altı. M dört yüz on altı. Ne yapıyorum? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor mu? Kafes savaşı.
水光弾の術。
Hoş. Ver bunu.
飛竜弾の術。
Hadi. Öldüm. Ya bana neden sıkıyorsun kardeşim ya? Neden ya? Neden? Kaybetmeyi de göze aldık ya. Neden bana öyle vuruyorsun? Neyse arkadaşlar benden bu kadar. En azından en azından ikinci olduk. Ona dua ederim. Kendinize iyi bakın. yirmi dört dakikalık video olmuş. Bay bay.